Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Yakup Bey. Çok keyifli bir yere geldik.
Merhaba efendim.
Bir sürü peynirin de olduğu Ödemiş Peynircilik'teyiz şu anda sizin firmanızda. Ve burayı merak ediyoruz. Nasıl kurdunuz? Nasıl bu hikaye gerçekleşti? Çok keyifli bir hikayesi var. Dinlemiştik sizden ama bir de izleyicilerimize duyuralım.
Tabii ki efendim. Öncelikle Posta Gazetesi ekibine hoş geldin deriz.
Hoş bulduk efendim.
Ben 1999 yılından beri 19 yıldır semt pazarlarında pazarcılığa başladım ve yaklaşık 5 yıl önce birinci şubemi açtım. 2 yıl önce de bu içinde bulunduğumuz şubemizin kendi mülküyle beraber.
Nerede? Burası neresi Yakup Bey?
Burası İzmir'in URLA beldesindeyiz, ilçesindeyiz, güzel bir şirin ilçesindeyiz.
Evet. Evet. Evet.
Ve burayı açtığımızdan beri de işte siz değerli müşterilerimize, yurdun her bölgesine, gelene gidene burada hizmet vermeyi ve kaliteli ürünleri Beklemiş peynirleri bulundurarak müşteriye hizmet vermeyi amaçlıyoruz.
Evet. Bir sürü peynir çeşitleriniz var. Bunları yani bunları hazırlarken ya da buraya sunarken nelere dikkat ediyorsunuz? Çünkü bir gıda burası ve hijyen de önemli.
Vallahi şimdi bizim sektörde biliyorsunuz yan ürün, sahte ürün, hileli ürün yapan birçok firmalar var.
Doğru.
Biz o firmalarla kesinlikle yıllardır da alışveriş yapmadık. Firmaları seçiyoruz. İyi kaliteli ürün yapan firmalarla yaklaşık zaten ben şu anda içinde bulunduğumuz ürünlerin 14 yıldır, 15 yıldır çalıştığım firmalar var. Sezonluk bazı ürünleri sezonluk alıyoruz. Bir yıl kendi depomuzda bekletiyoruz. Ondan sonra sunuma rafımıza koyuyoruz. Ve gayet müşterimiz de memnun, biz de memnunuz.
Özellikle biz duyduk tulum peyniriniz çok güzelmiş ve şehir dışlarına da gönderiyormuşsunuz kargoyla, öyle değil mi?
Evet. Doğrudur efendim. Şimdi evet, bizde tulum peynirleri genelde yaklaşık 2 yıl şu anda elimizde bekleyenler. 2016 ürünlerini daha hala satıyoruz. 2017'de yapılan, yani Nisan bahar ayında yapılan peynirler daha yağlı olduğu için sezon mallarını onlar da günü geldikçe depomuzda sunumu sunuyoruz.
Evet. Sunuyorsunuz piyasaya. Peki bana demiştiniz ya pazarcılıktan başladık biz, daha sonrasında şubeler açıldı diye. 19 yıllık bir serüveniniz var sizin. Kaç şubeniz var Yakup Bey?
Şu anda biz daha <clears throat> haftada 4 gün gene semt pazarlarında devam ediyoruz. İki tane şubemiz var. Ve aile şirketiyiz. Eşim, oğlum beraber yürütüyoruz.
Evet. Diğer şubeniz nerede peki lokasyonu?
Diğer merkez şubemiz Urla'da Hacı İsa Mahallesi'nde, Necati Cumalı Caddesi'nde.
Evet.
Orada merkez şubemiz orası. Sonra ikinci şubemiz de işte 2 yıl önce burayı hayırlısıyla açtık.
Peki bundan sonraki hedefleriniz, yani 2018 yılındaki hedeflerinizi alabilir miyim sizin?
Vallahi 2018 yılındaki hedefimiz elimizdeki malımızı sahip olmak, müşterimizi memnun etmek.
Neler yapmayı düşünüyorsunuz yenilikler?
Başka bir şube bilmiyorum artık, şu anda düşünmüyorum.
Hı. Kaliteli, hijyen bir şekilde var olan müşterilerinize kendi kalitenizi koruyarak devam etmek istiyorsunuz yani.
Biraz da tabii ki devam etmek istiyoruz.
Peki son olarak da teşekkür sözlerinizi almak istiyorum sizi destekleyenlere de.
Tabii ki bizi destekleyen eşimize, dostumuza, müşterilerimize tercih eden müşterilerimize sonsuz hepinize teşekkür ediyoruz. Sizlere de ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Ayrıca size de teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz size. Başarınızın devamını diliyoruz Yakup Bey.
Sağ olun, Allah razı olsun. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok